O Türkiye'nin Steve Jobs'u olacaktı. Şimdi yatayım, sabah erkenden kalkar olurum dedi. Kalkamadı. Al eline telefonu. Hadi dokun mavi kuşa, hiç düşünme.
Twitter.
Twitter. Söyleyen Hasan ise at baba bekle.
Öncelikle herkese günaydın.
Günaydın Hasan.
Günay, günay, günaydın.
Nasılsınız?
Ee, iyi olmaya çalışıyoruz.
Ee, sevgili Bayce, yolda dinledim. Biraz gömdün ama olsun, sağlık olsun.
Canım şakalaşıyoruz burada.
Sosyal medya, bugün sosyal medyadan haber vermeyeceğiz. Sosyal, sosyal medya ile ilgili bir konu işlemek istiyorum.
Keyif duyarız dinlemekten. Buyurun.
Ee, sosyal medya yüzünden çıkan ilişki kavgaları, çift kavgaları var mı?
Oho. Oh.
Mesela var mı?
Maden gibi.
Ne sen, senin neyin var? Neyin var senin bugün <laughs> Gizem?
Yani benim çok sık yaşadığım bir şey değil. Hatta neredeyse hiç yaşadığım bir şey değil.
Hiç. Yani sosyal platformlar yüzünden hiç kavga etmedin mi?
Şimdi bugün etmezsek bu lafı söyledim diye etmedik.
Hadi inşallah.
Bizim son kavgamız bu, bu, bu tarz benim seyrederken oldu.
Ettik mi yoksa? Yok, etmedik.
O geleneksel medya yüzünden, <laughs> sosyal medya yüzünden değil.
Sosyal değil. Evet, geleneksel medya da iyiymiş ha.
Ama şey durumu var. Yani kim yorum yaptı bilmem ne, hani öyle kavgalar çıkıyor.
Şimdi birkaç tane <laughs> kendini bilmez yüzünden illa sosyal medyada kavga çıkıyor. Sosyal medya yüzünden.
Çıkıyor.
Sizin var mı şöyle bir anınız Erkan Bey?
Yani kadın erkek ilişkisi adına yok ama iki tane e, arkadaşım birbirleriyle küstükten sonra e, sen onun fotoğrafını niye beğendin?
Eyvah.
O işte bana tweet atmış falan gibi e, fazla ciddiye aldığımızı düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Yapılan hareketleri.
Şimdi birkaç örnek verelim. <laughs> En sık benim de başıma gelen Twitter'da. Şimdi takip alma durumu var ya birini.
Hı hı.
Birinin yazdıklarını beğeniyorsun ve takip alıyorsun.
Sen yine de benim de başıma gelen deme, bir arkadaşın başına gelen de de.
Bir arkadaşım başına <laughs> değil mi?
<laughs> O kadar.
Bizim kızlarımızın şöyle bir tepkisi oluyor. Bu kızın hani şimdi mesela neden takip alırsın? Çok takipçisi vardır.
Hı hı.
Demek ki iyi yazıyor.
Hı hı.
Ee, o yüzden takip aldım. Hani atıyorum otuz bin takipçisi olan birini takip aldığında hiçbir kız demiyor bunu niye takip aldın, ama kızın az takipçisi varsa yani genelde şöyle bir tepki geliyor. Bu kızın tweetlerine baktım, bu kız güzel yazmıyor. Bu kızın takipçisi de yok. Bu kız güzel, sen bunu niye takip aldın?
Amacın ne?
Hı.
Yani niye takip alıyorsun?
Sadece güzel olduğu için olabilir mesela ama dürüst olamıyoruz değil mi?
Evet. <laughs> İnşallah uyanmamışsındır hayatım. <laughs> Bunun yanı sıra mesela Seri fav ben, benim de başıma geliyor. Mesela kız sıradan bütün tweetlerimi favlıyor benim.
Aha.
Evde de böyle bildirim geliyor ya. Blink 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 blink. Bakıyor. Ben şey oyalıyorum tabii başka bir. Yok bir şey yok bir şey yok falan filan. Bu kız
Hasan Kavak ya, sesli uyarıları kapatmıyor musun arkadaşlar?
bu kız bu kız seni neden seri favlıyor? Bu kız senin check-in'ini bile favladı. <laughs> Bu kız senin mention'ını bile favladı. Bu kız seni neden favlıyor? Ya bu gibi olaylar
Peki hakikaten neden favlıyor?
bilmem, kıza sormak lazım.
Çünkü adam zaten bir internet bir mecranın karakteri zaten.
Hayır hayır, Hasan için söylemiyorum canım. Hasan Hasan üstünden konuşmuyoruz. Genel olarak yani X kişi.
Ben şöyle olduğunu ben şöyle olduğunu düşünüyorum.
Ali Veli. Tak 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 sürekli sürekli.
Bazı yani insanların bazı favori tipleri oluyor orada.
Hı hı.
Onun sayfasına giriyor. Bütün tweetlerini baştan aşağı okuyor.
Evet.
Okurken de hani seni severek okuyorum mesajını vermek için.
Yani jest yapıyor gibi.
Evet yani yani hani
Ben bunun çok büyütülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bazen çok komik geliyor. Kendimi böyle bir tartışmanın içinde bulunca falan diyorum ki ne oluyor ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hı.
Yani bir erkeğin bir kadınla kendini e, gereksiz ve saçma bir tartışmanın içinde bulduğu tek enstantane türü bu mu?
Hayır hayır değil ama bu bu bana aşırı yapay geliyor.
Ya öyle de demeyelim.
Yani ben mesela ne bileyim işte Gizem benim bütün tweetlerimi favoriye alsa ne olur, almasa ne olur? Yani aldığı zaman mı bana karşı bir ilgisi doğmuş oluyor yani?
Aşk olsun Erkan. Ben destek
Konuyu
sosyal
vermek için fava
çarptırmayalım.
medyadan
alıyorum.
Konuyu çarptırmayalım.
Abi bu tarz benimi izliyoruz. Ben bunu anlatmak zorundayım. Zamanından çalacağım e, Hasan'cığım.
peki hiç önemli değil.
E, biz de eşimle yanak yana, el ele kol kola izliyoruz. Gecenin bir saati tekrar mı izliyoruz işte bir final gecesi mi?
Hı.
Bu Ayşenur'un kıyafetleri çok tarz dedim. Abi kavga çıktı. Yani sen işte bana böyle kalitesiz kadınları tercih ediyorsun.
Çıkar.
Ee, benim kıyafetlerimi beğenme zaten. Sen bunların kıyafetlerini beğen filan diye bayağı bildiğin kavga ettik. Bir buçuk saat.
Şaka.
Vallahi ben de geri adım atmadım. Olur mu bir tanem falan yapmadım yani. Çünkü saçmalığın dibi. Ee, gerçekten. Çünkü ay kadın tipim de değil ama gerçekten işte dürüst olmayacaksın. Sadece kıyafetlerini beğeniyorum abi. Gerçekten e, biraz şeyin öte, üstünde.
Yani dürüst olmamanın dışında şu olacaksın yani bence. Nasıl Ayşenur'u beğeniyor musun? Televizyonda kadın mı var ya?
Kadın ben sadece sadece kıyafet görüyorum ya.
Ya. Yapmayın Allah aşkına.
Bir, bir de şöyle bir durum var.
Ama dekoltenin dibi değil mi?
Hayatımızın hangi evresinde biz dönüp hayatımızdaki kadına hayatım ben mi Brad Pitt mi? Ya böyle soru sormuyoruz yani.
Sormuyoruz abi.
Ben mi Adriana Lima mı? Ben mi Angelina Jolie mi?
Bunun...
Tabii ki sen. Kim o? Angelina Jolie.
Ya Angelina Jolie şimdi zaten.
O sümüklü, o sümüklü çirkin kadını ben ne yapayım?
Ya Allah. Kadın mı o be? Yani arkada çarpılıyorsun değil mi?
Yani sosyal medya hani iceberg'in ucu der Amerikalılar.
<laughs> Köşede.
Mayın tarlası ya.
The tip of the iceberg gibi. O kadar yani hani tartışma çıkacak ya, saçma yerlerden tartışma çıkacak. Ama bir dakika yani Hasan, yani erkeklerin de çakallığını gö- göz, görmezden gelmemek lazım, kabul et.
Tabii canım, fotoğrafları beğenip Instagram'dan like'lamayan adamlar var.
Şey çok.
Sevgilisi görmesin diye.
Allah Allah.
Vallahi.
Şey çok talihsiz bir durum.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne?
Ben ya, yanlışlıkla fotoğraf like'ladım geçenlerde. Ee, bilmiyorum.
Yanlışlıkla ama.
Yanlışlıkla ha-
Fotoğraf
Parmağım çarptı.
Hasan sağ olsun halletti galiba.
Hı.
fotoğraf beğenip de like'lamayan ne demek anlamadım ben.
Yani fotoğrafı beğeniyor.
Evet.
Böyle hani e,
Kıskançlık olmasın diye like'lamıyor.
İki tık yapmıyor yani.
iki tık yapacak ama işte sevgilisi, eşi kimse görecek diye.
Nereden biliyoruz beğendiğini?
Söylüyor canım, yanımda olan arkadaşlarım.
Ha, tanıdığınız birisi.
Tabii canım, tanıdık.
Ben orada sanki
Bir dakika, şimdi bizi töhmet altında bırakıyorsun sevgili Gizem.
Yok ya, töhmet o zaman söylerdim sizden biri olsa.
Ha.
ben, ben öyle
Anında söylerdi tabii.
Anında söylerdim.
Deli misin sen?
öyle ben öyle zamanlarda yani pısırık biri gibi hissetmemek için hani iki defa tıklamıyorum ama bir sefer vuruyorum.
<laughs>
Capital Radio.